Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir video çekiyorum. Her zamankinden farklı bir video olmak üzere atıştırmalık videosu çekiyorum sizlere. Çok güzel, sağlıklı bir atıştırmalık ve benim de çok sevdiğim bir güzel yemek, güzel bir şey göstereceğim. Yemek sayılmaz aslında. Neyse, şimdi göreceksiniz zaten. Hemen geçelim. İlk olarak e, malzemeleri göstereyim. Bıçak lazım ve çilek yoğurt. Çok güzel bir şey olacak. Öncelikle hemen e, çileklerimizi küp küp doğrayacağız. Yani şöyle küçük parçalar haline getireceğiz. Bu şekilde. Buralarını çöpe atabilirsiniz tabii ki de. Eğer e, siz boyutunu ne kadar istiyorsanız o kadar ayarlayabilirsiniz. Ben böyle fazla büyük olmasını sevmiyorum. O yüzden daha böyle küçük parçacıklar halinde daha güzel oluyor. Bu arada bunu yaparken dikkatli olun. Benim gibi elinizi kesebilirsiniz. Az önce ben çünkü video çekerken parmağımı kestim. Evet. Bu şekilde doğradıktan sonra kasemizin içerisine alacağız şimdi. Bu şekilde kasemizin içerisine aldıktan sonra bize lazım olan bir yoğurt. Yoğurdu şöyle bir kaşık yardımıyla meyvemizin üzerine koyacağız. İstediğiniz kadar yoğurt kullanabilirsiniz. Ben biraz fazla koyuyorum. Eğer meyveniz size az gelirse üzerine biraz daha ekleyebilirsiniz tabii ki de. Şimdi bunu ben karıştıracağım. Aslında genelde ben elma kullanıyorum. Elmanın üzerine tarçın atıyorum. Öyle de çok güzel oluyor ama bu sefer de çilek denemek istedim. Ve bitirdik. Şöyle gördüğünüz gibi çok kolay ve pratik bir e, yiyecek oldu bence. Ben çok seviyorum böyle. Şimdi tadına da bakacağım izninizle. Bence çok güzel. E, çilekli doneler gibi olmuş. Ben onları çok severim. Eğer siz de beğeniyorsanız kesinlikle böyle bir ürün yapmanızı tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.